Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün son zamanların en beğenilen ve en favori tatlısı olan soğuk baklava hazırlayacağız. Malzemelerim: 1 paket yani 800 gram baklavalık yufka, arası için iri çekilmiş bir kase ceviz. Yine yufkalarımızın ara katına ve üstüne dökmek için bir paket margarin, yarım su bardağı sıvı yağ, şerbetimiz için 5 su bardağı toz şeker, 4 su bardağı süt, 1 su bardağı su ve üzeri için 1 yemek kaşığı kakao ve isteğe bağlı toz haline getirilmiş sade ve sütlü çikolata. Malzemelerim bu kadar. Şimdi şerbetimizi koymakla başlıyoruz. Tenceremin içerisine şerbetim için bütün malzemeleri alıyorum. Çırpıcı yardımıyla karıştırıyorum. Ve karıştırdıktan sonra ocağıma alıp kaynamaya bırakıyorum. Ara ara da yine dibini tutmaması için karıştırıyorum. Ve ocağımın diğer tarafında da bir paket margarinimi tencereme veya tavanıza alıp eritmeye başlıyorum. Yağımızın çok kızmasına gerek yok. Sadece eriyene kadar ocakta tutacağım. Eridikten sonra altını kapatabilirsiniz. Şerbetimin de şekeri eridi bu sırada. Yağımız tamamen eridi. Bu sırada üzerinde oluşan köpükleri alıyorum. Ve artık yağımın altını kapatıyorum. Baklavalık yufkalarımı açıyorum ve tepsimize göre kesiyoruz.
Eğer dikdörtgen tepside yapacaksanız hiç kesmenize gerek yok. Ben yuvarlak tepside yapacağım için sadece şu kenarlarından alacağım birazcık. Evet, tepsime göre baklavamın, yufkamın kenarlarını aldım. Şimdi yufkamız çok çabuk kuruyacağı için bu aşamada hemen bunları tekrar paketlememiz gerekiyor. Herhangi bir poşete veya kendi naylonuna sarabilirsiniz. Bu sırada kaynayan şerbetimizi 3-4 dakika daha kaynattım. Ve şimdi artık altını kapatıyorum ve soğumaya bırakıyorum. Yufkalarımı 20 adet üst katı için, 21 adet de alt katı için olacak şekilde ayırdım. Ve tekrar ayrı ayrı poşetliyorum. İhtiyaç oldukça çıkarırsanız yufkalarınız kurumamış olur bu sayede. Ve margarinimin içerisine sıvı yağımı da ilave ediyorum. Karıştırdıktan sonra tekrar bir su bardağı kadar yağımı üzeri için ayırıyorum. Zaten ara katlar için çok kullanmayacağız. Sadece fırça yardımıyla süreceğimiz için ara katlar için bu kadar yeter. Şimdi tepsimize yufkadan ve ara katlarına yağdan sürmek üzere tatlımızı hazırlıyoruz.
Tatlımın alt katı için ayırmış olduğum bütün yufkalarımı hazırladım. Gördüğünüz gibi arasına sadece fırça yardımıyla çok az yağ sürüyoruz. Ve şimdi ortasına iç harcımı eşit bir şekilde her tarafına yayıyorum. İsterseniz çekilmiş fıstık da kullanabilirsiniz. Ben ceviz kullandım. Elim ile her tarafına eşit bir şekilde yayıyorum. Daha sonra da üst katlarımızı aynı şekilde devam edeceğiz. Cevizimi eşit bir şekilde yaydıktan sonra üstü için ayırmış olduğum yufkalarımı da aynı şekilde dizmeye devam ediyorum.
Evet, tatlımızın artık bu işlemi bitti. Bütün yufkalarımızı hazırladık. Kenarlarından kesmiş olduğum yufkalarımı çok kalın olmasını istemediğim için kullanmadım. İsteğe bağlı kullanabilirsiniz. Şimdi tatlımı kare olacak şekilde kesiyorum. Tatlımızı kestim. Hazır yufka el açmasına göre biraz daha sert olduğu için zor kesiliyor. O yüzden iyice kestiğimizden emin olalım. Sonra kestikten sonra bu arada fırınımızı çalıştırdım. 180 derecede fansız ayarda alt üst şekilde pişireceğiz. Ve ayırmış olduğumuz bir su bardağı yağımızı tatlımızın her yerine gelecek şekilde gezdiriyorum.
Ve artık tatlımız fırına gitmeye hazır. Dediğim gibi 180 derecede fansız ayarda alt üst kızaracak şekilde tatlımızı pişiriyoruz. Tatlımı fırından çıkardım. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde kızardı. Benim fırınımda ortalama bir 35 dakika kadar bir sürede pişti. Her fırına göre değişiklik gösterebilir. Dikkatli bir şekilde pişirelim ve şimdi tatlımızı 10 dakika kadar soğumaya bırakıyorum. Yaklaşık bir 10-15 dakika kadar ılıması için tatlımı beklettim. Ve artık üzerine ılık şerbetimi her tarafına eşit bir şekilde gezdiriyorum. Bütün şerbetimizi döktüm ve tatlım şerbetini çekmesi için dinlenmeye bırakıyorum. Tatlım bütün şerbetini çekti. Artık üzerinin süslemesine geçebiliriz. Bir süzgeç yardımı ile her tarafına gelecek şekilde kakaomu serpiştiriyorum.
Kakaomu serpiştirdikten sonra üzerine toz haline getirmiş olduğum çikolatamı da gezdiriyorum. Tamamen sizin isteğinize kalmış çikolata. İsterseniz serpiştirmeye de bilirsiniz. Evet arkadaşlar, tatlımız hazır. Hem çok hafif hem çok lezzetli. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Umarım beğenirsiniz. Videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.